Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung A elli bir format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Cihazımıza format atmadan önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın. Cihazımızı ilk önce kapatıyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. A elli bir yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung A elli bir format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.